Evet, Kale Çadır branda olarak yapmış olduğumuz otopark sistemleri. Kapatalım. Bir. İkincisi. Evet, Tuzla Tersane'deyiz. Şöyle gösterelim. Yön tek. Yani yonca onuk. Yapmış olduğumuz otoparklar. 0532 0212 532 33 52 www.kalebranda.com adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Bu da tekerleklidir. Bu ileriye gidecek daha sonra. Tamam, toparlayalım şimdi. 0212 532 33 52 www.kalebranda.com. Evet, bağlantıları kolaydır. Rahat bir şekilde açılıp kapanıyor. Tamam, bunları şey yapalım, toplayalım yine bunları. Siz de yaptırmak istediğiniz otoparkları bizleri arayarak, biraz standart dışı bir ölçüdür. Zeminden dolayı, yani buradan gemiler geçiyor. Gemiler geçtiği için mecburen biraz yüksek yapmak zorunda kalıyoruz. Yani şu yolu kullanıyorlar. Yani ürünlerimiz ondan yüksek. 0212 532 33 52 www.kalebranda.com. 0212 532 33 52 www.kalebranda.com adresinden bizlere ulaşıp herhangi bir depo çadırı, spor salonu, otopark ve portatif garaj siparişi verebilirsiniz.